Muhabbetimiz, sevgimiz Yunus Emre'nin sevgisi gibi olması lazım değil mi? Cenneti isteyene ver, bana seni gerek seni. Bir gün Leyla yemek dağıtıyordu. Mecnun da sıraya girdi ama hep çorba sırası ona geldiğinde Leyla diyor ona çorba vereceğine diyor kepçeyle kafasına vuruyordu. O tekrar gidip tekrar sıraya giriyordu. Bir, iki, üç derken yanındaki arkadaşı dedi ki Mecnun dedi kendini boşuna heder ediyorsun dedi. Leyla'nın sana dedi yemek vereceği yok dedi. Dedi ki ya hiç olmasaydı meyli vurur muydu çanağı Leyli? Allah dostları diyor ki Leyla'nın diyor çanağı diyor Mecnun'un kafasına vurmasının sebebi diyor ki bu insanlar beni tanımıyor. Benden gayrisini benden isteyebilirler. Yani araba isteyebilirler, ev isteyebilirler, servet, makam, şöhret isteyebilirler ama sen beni tanıyorsan benden gayrisini benden isteyemezsin. Şimdi hani diyor bir padişah ziyafet verdi. Ziyafet sonunda da dedi ki kim burada neyi tutarsa dedi onun olacak. Diyor ki kimi çanağa, kimi çömleğe, kimi masa, kimi sandalyeye sarıldı. Bir de geldi padişah sarıldı. Dedi ki sen ne yapıyorsun? Dedi ki sen benim olursan her şey benim olur zaten. Her kim Allah için sever, Allah için buğz eder, Allah için verir. Allah için vermekten uzak durursa imanı kemalete ermiş olur diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam Abdullah bin Ömer'e diyor ki Allah için sev, Allah için darıl, Allah için anlaş, Allah için bozul. Velilik mertebesi ancak bununla elde edilir. Namazı ve orucu çok olsa bile diyor bu mihval üzere olmayan kişi imanın tadını alamaz yani.